Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber suda çiçek açma deneyi yapacağız. Bunun için yine kağıdımıza, boya kalemlerimize, makasımıza ihtiyacımız var. Deneyimizin adı suda açan çiçekler olduğuna göre ilk yapmamız gereken şey de bir çiçek. Hadi o zaman beraber çiçeğimizi yapalım. Şimdi çiçeğimizi yapmak için öncelikle bir göbeğe ihtiyacımız var. Şöyle bir daire yaparak çiçeğimin göbeğini yapıyorum. Daha sonra çiçeğimin renkli yapraklarını oluşturacağım. Bunu oluşturmak için parmağınızı kullanabilirsiniz çocuklar. Örneğin parmağınızın şu şekilde izini çıkartabilirsiniz. Ya da kendiniz dilediğiniz gibi çiçeğinizi şekillendirebilirsiniz. İşte benim çiçeğim oldu. Çiçeğimizi yaparken şu yaprakların biraz uzun olmasına göbeğe kapatacağımızı düşünerek dikkat etmeliyiz. Daha sonra çiçeğimizi renklendirme zamanı. Ben çiçeğimin yapraklarının kırmızı olmasını istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi boyama yaparken kalemimi aynı yöne doğru kullanmaya dikkat ediyorum. Eğer ki kalemimle boyama yaparken bir aşağı bir yukarı kullanırsam boyamam karalama gibi görünebilir. Aynı zamanda çizgilerin dışına çıkmamaya ve boşluk bırakmamaya da dikkat ediyorum boyamam sırasında. İşte çiçeğimin yapraklarının boyamasını bitirdim. Şimdi sırada çiçeğimin ortasını boyamak var, yani göbeğini. Bunu da sarı rengimle renklendirmek istedim. İşte çiçeğim hazır. Şimdi sırada çiçeğimi bulunduğu yerden çıkartmak var. Bunun için makasımla dikkatli bir şekilde çiçeğimi bulunduğu yerden keseceğim. Bakın, bu daha önce bir etkinlikte kullandığım kağıt. Bunu atmadım ve şimdiki etkinlik için değerlendirdim. Çünkü kağıtlarımız, ormanlarımız, bizim milli değerlerimiz. Bunları kullanırken dikkatli olmalıyız. Kesim yaparken yaprağı göbeğe kadar kesmeye dikkat ediyorum. Çünkü katlarken kenardaki yaprakların tamamını katlamak istiyorum.
Evet, işte göbeğe kadar ulaştım. Yine kesmeye devam ediyorum. Çiçeğim bitmek üzere. Sizler de rengarenk çiçekler hazırlayabilirsiniz. İşte benim çiçeğim hazır. Yaramaz çiçek. Şimdi çiçeğimi katlama zamanı. Sırayla yapraklarını içeriye doğru katlıyorum. İşte çiçeğim suda açmak için hazır. Ama bana tek bir çiçek yetmez. Bu çiçekleri de sizler için daha önce hazırladım. Bunları da tek tek ortaya doğru katlayarak hazır hale getiriyorum. Evet, bakalım çiçekler nasıl açılacaklar suyun içinde, çok merak ediyorum. Rengarenk bir çiçek bahçesine dönüşecek çiçeklerimiz. İstediğiniz renklerle çiçeklerimizi renklendirebilir, istediğiniz boyaları kullanabilirsiniz. Şimdi ben diğer çiçeklerimi de katlayıp çiçeğimin açacağı suyu hazır hale getireceğim. Evet çocuklar, işte suyum hazır. Hazır mısınız ilk çiçeğimizi atmaya? Ben de çok merak ediyorum doğrusu nasıl olacak. Ve çiçeklerimi suya atıyorum. Şimdi çiçeklerimin nasıl açıldığını izleme zamanı. Evet, turuncu çiçeğim tamamen açıldı. Yavaş yavaş bütün çiçeklerim yapraklarını açıyorlar. Sizlerin de deneyip bana video atmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum.